Bugün hayatınızı değiştirebilecek bir mesaj almak üzeresiniz. Melek rehberiniz, kalbiniz için çok önemli bir mesajla yanınızda. Bu mesaj, sürekli aklınızda olan o özel kişiyle ilgili. Evren, bu kişinin bir karar vermesi için güçlü bir şekilde harekete geçti ve bu karar her şeyi değiştirebilir. Hazır olun çünkü bu mesaj, aradığınız netliği ve huzuru size getirecek. Melekler, şu anda bu kişinin derin bir çatışma içinde olduğunu söylüyor. Bu kişi, geçmişi geride bırakmak ile size bağlı kalmak arasında gidip geliyor. Bir yandan, yaşadıklarınızın yoğunluğu ve zorlukları nedeniyle kapıyı kapatması gerektiğini düşünüyor. Ancak, diğer yandan, evrenin ruhlarınızı derinden bağladığı o güçlü bağlantıyı koparması mümkün değil. Bu sadece onun değil, evrenin bir gücü. Siz ve o kişi birbirinizin aynası gibisiniz, farklı ama şaşırtıcı derecede benzer. İlk konuşmalarınızdan itibaren aranızda dönüştürücü bir şey vardı. Bu kişi söylediğiniz her kelimeyi ve yaşadığınız her anı birer hazine gibi hatırlıyor. Ay'a baktığında sizi düşünüyor. Belki klişe gelebilir ama gerçek şu ki, sizin gördüğünüz ayın aynısını gördüğünü bilmek, onun için vazgeçilmez bir bağlantı yaratıyor. Eğer siz de aynı şeyleri hissediyorsanız, yalnız olmadığınızı bilin. Bu kişi sürekli olarak sizinle bir gelecek hayal ediyor. Başka insanlarla çevrili olsa da ya da dikkatini dağıtmaya çalışsa da, hiçbir şey sizinle olma fikrine yaklaşamıyor. Ve melek rehberiniz şunu bilmenizi istiyor, bu duygular boşuna değil. Bunlar, daha büyük bir planın, ilahi bir amacın parçası. Bu kişi şu anda daha güçlü olmayı, yeniden bağlantı kurmak için doğru anı hazırlamayı öğreniyor. Daha fazla netlik, cesaret ve iç huzur bulmaya çalışıyor. Evren, her ikinizi de şekillendiriyor ve sevgi dolu, anlayış dolu yeni bir başlangıç için hazırlıyor. Eğer bu mesajın size özel olduğunu hissettiyseniz, bu işareti görmezden gelmeyin. Yorumlara şu cümleyi yazın: aşkım nadir bir hediyedir. Bu sadece bir beyan değil, evrenin arzunuzu tanıması için bir çağrıdır. Bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Böylece bu kadar güçlü mesajları almaya devam edebilirsiniz. Ve unutmayın, gerçek aşk her zaman yolunu bulur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Melek rehberiniz sizinle birlikte ve her adımınızı yönlendiriyor. Asla bunu sorgulamayın. Videonun ilk saniyelerinde mesajın gizemini ve aciliyetini vurgulayın. Aklınızdan çıkmayan kişi, evren tarafından karar vermesi için yönlendiriliyor. Bu her şeyi değiştirebilir. Bu cümle izleyicilerin dikkatini çekecek ve onları videonun devamına bağlayacaktır.